Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir projeyle karşınızdayız. Pet şişe, biraz kumaş, toprağımız ve soğanla güzel bir proje yapacağız. Burada sistem nasıl olacak? Pet şişeyi kesip ters çevireceğiz. İçine toprak koyacağız. E, alttan bir sulama sistemi yapacağız. E, kumaşı da bu sulamada aracı olarak kullanacağız. Ve soğanımızdan iki üç kere hasat edebileceğiz. Yani yeşil soğan alabileceğiz. Cidden sonunda görünümü o kadar güzel olacak ki keyifle hem yeni yeşil soğan elde edeceksiniz hem de devamlılığı olan bir sistemimiz olacak. E ondan önce iki yeni kanalım var. Bir kedi kanalı, bir de kuşla ilgili kanalım var. Onları da videonun sonuna ekleyeceğim. Abone olup bize destek olursanız sevinirim. Şimdi hemen şu kapağımın üst kısmını delerek başlayacağım. Kumaşımı içeriden geçireceğim ve bu bizde ortada su taşıma sistemimiz olacak. Hemen yaklaşın, beraberce başlayalım. Evet, şimdi şu kapağımızı delmeyle başlayalım. Böyle bıçakla da delebilirsiniz. Bu ısıtıcılar cidden çok kolay. Şöyle biraz genişletiyorum. Evet, bu kadar yeterli. Fazla parçaları da alalım. Şimdi şöyle katlayarak aslında bu taraftan geçirelim çünkü aşağı kısımda daha az kalacak. Ee, çok kısım, kumaşın çoğu kısmı yukarıda kalması lazım. Çünkü toprağımızın içinden geçecek. Evet, şu kadar olsa yeterli. Şimdi ben bu şişemi çizmeye başlayacağım. Ters çevirip şuralarda falan bırakacağız. Kumaşımız da şöyle yukarıda olur. Şuralardan kessek sanırım olur. Evet, şöyle çizdik. Bunu kesip ters olarak bunun içine koyacağız. Biraz daha kısaltabiliriz. Aslında yukarıdan da bir tık daha yukarıdan yapsak bence iyi olur. Şöyle ortalardan yapsak çünkü bu mesafede onu da ayarlayalım. Şöyle falan keselim. Ondan sonra şuraya da bir sulama deliği açalım. Kesim işlemine şimdi başlayalım. Bakın sistem şu şekilde olacak. Şu bezimizi de hemen şuradan geçiriyorum.
Şimdi bu kısım tamamdır. Hatta su hemen gitmesin diye şurayı şöyle de yapabiliriz. Şöyle yapalım. Çizerek yaparsanız kesmeden önce size daha kolaylık sağlayacaktır. Bunu unutmayın. Evet, bakın sistem şu şekilde. Şimdi buraya toprak koymaya başlıyoruz. Hemen sonra da alttan su sistemini yapacağız ve işleme başlayacağız. Evet, şimdi görüldüğü gibi yaptık sistemimizi. Şuna dikkat edin. Bunun hatta fazlasını da kesebiliriz. Şuralardan kesilebilir ya da biraz daha aşağıdan da çekebiliriz. Şunun dik olarak kalması gerekiyor. Yani böyle sağa sola böyle aşağıda kalmayacak. Böyle kalacak ki aldığı suyu su moleküllerinin ilerleme, taşınma özelliği vardır. Yani bu aşağıdan suyu aldığı anda bu yukarı kadar çıkmaya devam edecektir. Şurada şöyle ben keseceğim. Şimdi yapacağımız şey sadece tutarak içine toprağımızı koymak. Toprak bahçe toprağı olabilir, torf toprağı olabilir. Ama e, soğan için öyle çok kaliteli toprak kullanmanıza gerek yok. İçine gübre atabilirsiniz, perlit at- atabilirsiniz. Şöyle kalsa o kadar da dik durmasına gerek yok. Zaten kökler oraya kadar ulaşacaktır. Biraz bastırıyorum sıkılaşması için. Soğanımızın da şu üst kısmı şöyle ise hafif kesebilirsiniz. O zaten çıkacaktır. Şöyle hafif alıyorum üst kısmını. Şöyle düzelttim. Zaten altında kökleri var. Şöyle soğanımızı oturtturuyorum. Yanlarına çok az daha koyacağım toprak. Evet, bakın harika bir, zaten görseli çok güzel duruyor. Şimdi sulamayı nasıl yapıyoruz? Sulamayı da şöyle şişemizle şuradan koyabiliriz. Bakın bu bez ıslandıkça bu nemi zaten yukarı doğru gidecektir. Şöyle bir de yukarıdan bir sulama yapalım yine.
Evet, görüldüğü gibi sistemimiz bu şekilde. Zaten görünüşü de harika. Ee, ve hani bu altında su olduğu sürece uzun sürede sulamanıza gerek yok. E, yukarıda kuruma oldukça o aşağı koyduğumuz ip e, gerekli suyu yukarı doğru çekecektir. E, şimdi bundan sonra bekleyeceğiz. Balkonumuza koyabiliriz. İçeride tutmanıza gerek yok. E, yaz kış dışarıda e, sorun olmayacaktır. E, bekleyeceğiz ve nasıl çimleniyor beraberce izleyeceğiz. Görüşmek üzere. Herkese selam. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bakın beraber şöyle bir sistem yapmıştık. Buraya su koyuyoruz. Üstünde de soğanımız. Şöyle bakın kökleri çıkmaya başladı güzelce. Zaten yukarıdan filizlerini de verdi. Bu sistemin şöyle bir avantajı var. Toprağa çok hani dağıtma gibi sorunları olmuyor. Bakın böyle steril, istediğiniz gibi hani saksıda aşağı işte toprak dökülebiliyor, yanlardan dökülebiliyor. Burada öyle bir şey yok. Bir de e, uzun süre sulamadan devam edebiliyoruz. Çünkü gerekli suyu içine koyduğumuz o ortaya koyduğumuz bezden sağlıyor. Kökler zaten bakın yavaş yavaş aşağı indi. Oradan alıyor. Yani e, burayı biraz daha burayı biraz daha yüksek tutabilirsiniz. Daha fazla su koyarsınız. Böylelikle e, daha uzun süre gidebilir. üç hafta kadar, belki dört hafta kadar. E, su bitmediği sürece kendi kendine sulamış oluyor. Ayrıca bakın bunlar uzayacak, daha da uzayacak. Uzadıktan sonra keseceğiz, alacağız. E, yaklaşık tahminimce üç kere dört kere hasat edebiliriz diye düşünüyorum. Yani uzun süre bir, te, bir soğandan bir sürü yeşil soğan almış olacağız. Şimdilik böyle, yine biraz daha bekleyelim bakalım nasıl büyüyecek. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın şöyle bir sistem yapmıştık. Alttan suyu ver, veriyorsunuz. İçindeki kumaş sayesinde su yukarı kadar çıkıyor ve soğanımız güzelce büyüyebiliyor. Bakın pırıl pırıl, işte hani topraktı falan derdiniz olmuyor. Şimdi hasat etme zamanı geldi. Dediğim gibi başta da videonun başında da demiştim. Yaklaşık üç dört kere hasat edebilirsiniz. Bakın şu anda şurada küçükler var. E ben onu kesmeyeceğim. Şöyle kesiyorum bakın şuradan. Oh, şimdi mis gibi taze taze. Şuradan da kesiyorum. Evet bakın. Yani şöyle düşünün. Çok fazla bir süre geçmedi. Bu kadar taze soğanımız oldu. Şimdi hemen söyleme sahip piyaz var. Piyazın üstüne doğrayacağız. Sistemimiz yine devam edecek. Hiçbir şey yapmıyorum. Camın kenarında mesela bunlardan belki on tane yapabilirsiniz. Çok basit. Pet şişeden hemen sistemi kuruyorsunuz veya balkonunuza bir yere koyabilirsiniz veya bahçenize koyabilirsiniz. E, güzelce sistem devam ediyor. E, şimdi biz bunları afiyetle yiyelim. Siz de deneyin, yapın, afiyetle yiyin. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Videomuzu beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Aşağı kısımlarda güzel yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olun. Bu arada aşağıda diğer kanallarım, yani bu videonun açıklamasında diğer kanallarım kısmı var. Ee, orada bir beş altı tane daha kanalım var. Onlara da abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese selamlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık bir hafta on gün falan geçti. Bakın ne kadar büyüdü, ne kadar büyüyor. Ve e, şu kestiğimiz ilk önceki hasadımız. Şimdi bu ikinci hasadımız olacak.
E, arada şöyle tohum için bakın çiçek açmalık saplar veriyor. Bunları alabilirsiniz. Hani daha fazla büyümesini istiyorsanız. Gerçi biz şimdi keseceğiz. E, diğer kestiğimde de şu parça duruyordu farkındaysanız. Dedim ki ben şurayı keserim. E, bunlar uzar ama bu sistem böyle değilmiş. Kestiğimiz yerden tekrardan uzuyor. Şimdi şöyle tık kesiyoruz yine. Hasat ediyoruz. İkinci defa. Bunu da keselim. Şunun arasından şunu alalım. Çiçek sapını. Burada da var bir tane. Zaten bunun böyle kalın, bunlar gibi içi boş değil. Tık, bunu da aldık. Evet, görüldüğü gibi hasadı bir kere daha yaptık. Şimdi bakın sistemimiz aynı. Suyu içine koyuyoruz. Bu su da uzun süre gidiyor buradan. E, yavaş yavaş suyu yukarı doğru çekiyor. E, ondan ne bakın toprak hani dağılmıyor, işte yerlere çamur olmuyor. Sadece buradan suyunu koyuyorsunuz ve bu içeri koyduğumuz kumaş sayesinde o su zaten yukarı doğru çıkıyor. Hasat etmeye devam edeceğiz. Bakayım şöyle. İçi birazcık boşalmış ama daha yine devam eder vermeye. Sanıyorum ki dört veya beş kere e, bu şekilde hasat edeceğiz. E, düşünün ki bunlardan mesela bir bahçeniz var. otuz kırk tane yaptığınızı düşünün. Bu ne ki? Yani bir pet şişe, pet şişeyi kesip soğanı içine sadece koyuyorsunuz. Başka bir şey yok. E bu sistemi yaparsanız <laughs> ürünü satabilirsiniz bile. Yani zengin bile olabilirsiniz bu işten. Ama biz tabii satışını yapmıyoruz. E, kesip böyle organik mis gibi. Üstüne bakın ne toz var, ne toprak var, ne böcek var. Ben camın içinde tutuyorum. Böcek, möcek, sinek hiçbir sorun olmuyor. Camdan güneşi de güzelce alıyor. Büyüyorlar hızlı bir şekilde ve hasadını yapıyoruz. E, bu videomuz bu kadardı. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da güzel yorumlarınızı eklerseniz seviniriz. E, ayrıca şurada teşekkürler butonu var. Ona da basarsanız bize destek olabilirsiniz. E, bize destek olursanız daha güzel videolarda çekmeye devam ederiz. Kanalımıza abone değilseniz de abone olun lütfen. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.